Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için yeni almış olduğum yuki Greta Plus'ın incelemesini ve yokuş testini yapacağız. Hadi gelin videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar gelelim yuki Greta Plus'ı tanıtmaya. Şimdi ben bu bisikleti yaklaşık iki hafta önce aldım. kırk yedi bin beş yüz T L'ye. Şu an duyduğum kadarıyla elli iki bin lira olmuş. Efendime söyleyeyim. Çok çabuk zamlanan bir araç. Yani bundan bir yıl önce on beş on altı bin lira falandı bunlar. Şimdi fiyat faslını geçtiğimize göre biraz farklı şeylerden bahsedeyim. Mesela plaka. Bu kağıt toplayan arkadaşlar falan çoğaldığı için bu aracın plaka takması zorunlu hale gelmiş. Yani kırmızı ışıklarda falan geçerseniz bir şekilde illa ceza yersiniz. Onun için dikkatli olun. Ee, plaka taktıysanız kırmızı ışıkta falan geçmeyin. Takmadıysanız da geçmeyin. Efendim onun ardından ehliyete gerek var diye duydum ama trafik kurallarını çiğnemediğiniz sürece, bir polis sizi çevirmediği sürece kimse sizi döndürüp de ehliyet sormaz. Zaten ehliyete de gerek olan bir araç değil. Yani yirmi beş kilometre hızı geçmiyor. Sağdan sağdan zaten yavaş yavaş gidiyorsunuz. Yani kimse dönüp de hadi dur dur bakayım niye bu kadar hızlı kullandın, nerede senin ehliyetin deme. Ama gene de ehliyetsiz kullanmayın. Trafik tecrübesi gerekiyor bazen bazı yerlerde. Onun haricinde bir tane ruhsatı var. Notere gidiyorsunuz. Bunun size ait olduğunu kanıtlayabilmek için size ruhsat veriyor. Daha önceki çektiğim videolardaki araçların hiçbirine böyle yapmamıştık ama bunda ruhsat çıkardık. üç yüz lira notere verdik, yüz T L plakaya verdik. Bilginiz olsun. Şimdi gelin biraz teknik detaydan bahsedelim. Şöyle döneyim. Ön lastiğimiz şöyle gördüğünüz gibi disk fren. Disk fren hidrolik disk fren. Önceki bisikletlerin gibi e, kampana veya mekanik disk fren değil. Şöyle göstereyim hatta hidroliğini. Şöyle. Burada hidrolik yağ var. Arka lastiklerde kampana. Şuraya da hatta el freni yapmışlar. Bakın. Şu an mesela boşta çekiyorsunuz ya. Normal sürüş esnasında yaptığınız bu fren. Durma anında da el freni istiyorsanız şöyle şu mandala basıyorsunuz. İki tane dişi var. Fren bunun sayesinde basık kalıyor ve arka frenlerden el freni çekmiş oluyorsunuz. Şöyle panelde göstereceğim başka bir şey var mı bakayım. Buraya telefon tutacağı koymuşlar. Şöyle vidadan ayarlanabiliyor ve altında şarj girişi var, U S B. Şöyle altında şarj girişi var, U S B. Onun ardından yine panelde şöyle dörtlü lambalar var. Uzun kısa far var ama kapalı yok. Yani siz kontağı açtığınız halde sabahın bu saatinde bile illaki farınız yanıyor. Geceleri ekstra uzunu yakmanız gerekiyor. Şöyle sağ sol sinyallerimiz var. Hemen göstereyim birazdan. Şurada kornamız var.
Burada ileri geri olmak üzere e, şey vites mi denir, ne denir? Aynen öyle. Bu şekilde D'de kaldığında ileri, R'ye bastığınızda geri gidiyor. Ama geri giderken dit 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 tarzında ötüyor. Birazdan onu da gösteririm. Şu şekilde üç tane vitesi var. bir de tutarsanız elektrik motoru daha az gidiyor. ikide biraz daha fazla, üçte en fazla. Ve maksimum hızı yirmi sekiz kilometre. Ve benim şaşırdığım olaylardan birisi, yokuş aşağı bile giderken yirmi sekiz kilometre hızı geçmiyor. Motor kendini sınırlıyor gibi bir şey. Şu da park düğmesi. Araç durduğunda kendini emniyete alıyor. Buna basıp tekrar öyle kaldırıyorsunuz. Şöyle bir kontak anahtarımız var. Şu deliğe takıyorsunuz. Şöyle bir kere çevirdiğinizde gördüğünüz gibi açılıyor. İlk başta toplam gidilen kilometre gösteriyor. Ardından kontak açıldıktan sonra gittiğiniz kilometreyi, şarjı gösteriyor. Şarj göstergesi genelde bu şekilde gösterdiğinde doğru olmaz. Yük altındayken mesela yokuş çıkarken üç diş dört üç yokuş çıkarken üç dört diş düşük gözükür. O asıl şarjıdır. Bilginiz olsun. Burada da gittiğiniz hızı gösteriyor anlık olarak. Panel dokunmatik değil, başka bir şey göstermiyor. Şarjı azaldığında da şuradaki ışık yanıp yanıp sönüyor. Bir de arkadaşlar şöyle bir kumandası var anahtarın yanında. Şöyle bir kere bastığınızda araç kilitleniyor. Dokunduğunuzda vik vik öter normal arabalar gibi. Şöyle biraz oynayayım. Bakın ötüyor. Daha da zorlasanız daha da uzun ötüyor. Şöyle bir kere bastığınızda araç açılır. Sonra iki kere şu ortadaki tuşa bastığınızda hiç kontak anahtarını takmadan da aracı çalıştırabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Farı da yandı. Yani kumandayla da otomatik çalıştırabiliyorsunuz. Sonra şöyle bir kere yine basınca kapanıyor. Hemen size sinyalleri göstereyim. Şöyle sol sinyal bakın yanıyor. Şöyle sağ sinyal. Şöyle arkadan da göstereyim. Arkada da var. Şöyle gördüğünüz gibi şu an sağ sinyal yanıyor. Solda aynı şekilde. Ee, şurada kornası var. Basayım. Böyle de korna. Şimdi milleti rahatsız etmiyorum. Çok basmayacağım. Şöyle dörtlü lambalarımız var. Şurada geri şeyi var. Basayım. O da bir kere basacağım. Çok ses çıkartmayacağım. Gördüğünüz gibi o da bu şekilde bir ses çıkarıyor. Onun haricinde sevmediğim özelliklerden birisi şu oldu. Ben gittim buna kırk yedi bin beş yüz lira para verdim ama hem far sürekli açık kalıyor hem de şöyle gördüğünüz gibi sürekli açık, hem de bu led far değildi arkadaşlar. Bu normal sarı lambalardandı. otuz beş volt ve dediler ki bu çok elektrik yakar. Onu değiştir, en az on kilometre kâra geçersin dediler. Ben de gittim bunu led farla değiştirdim. Ama led farı da arkadaşlar tekli olarak satmıyorlar. İkisini çift olarak satıyorlar. iki yüz elli lira para verdim şu led fara. Ve hala söndüremiyorum. Yani aradan kablo kesip ek yapıp dışarıya bir tane on off tuşu eklemem lazım. Bence biraz saçma. Onun haricinde şöyle amortisörleri göstereyim. Ben oldukça hoşuma gitti. Yani konfor açısından falan esnek, güzel. Şurada kornamız var arkada.
Bakayım ön tarafta göstereceğim başka bir şey kaldı mı? Ön tarafta gösterecek bir şey kalmadı. Şöyle hemen ilk şoför koltuğunu göstereyim. Şoför koltuğu arka koltuk kadar geniş değil. Arka koltuğa iki kişi oturuyor. Buraya bir kişi oturuyor. Hadi zorlarsan yanına böyle bir kedi kadar bir hayvan oturtturabilirsin. Şurada hemen şarj girişi var ön koltukta. Ön koltuğun altını da açtığınızda şöyle anahtarla açıyoruz. Aynı kontak anahtarıyla. Şöyle ön koltuğu da açtığınızda altında altı adet akü var. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir de şu arada şarter var. Ee, hani ne olur ne olmaz. Fazla güç gelir, kısa devre olur. İşte şurada da bir tane şurada da bir tane sigorta var. Hani fazla bir yüklenme anında sigorta ve şarter atıyor. Bu sayede aküleriniz zarar görmemiş oluyor. Burayı kapayım. Şöyle arka koltukta da dediğim gibi iki kişi oturabiliyor ama mesela ben yüz kiloya yakınım. yüz kilo ben. Yanıma da bir yetmiş kiloluk birisi oturabiliyor. Şöyle arka koltuk açılıyor ve açılırken hani tak tuk açılmasın diye buraya süspansiyon tarzı bir şey koymuşlar. Onu da iyi düşünmüşler. Şu da paspaslarımız bu arada. Paspaslar güzel bir şeye benziyor. Bilemiyorum daha şimdilik. Hani çok kötü olmadı. Kirli ama siz ona bakmayın. Şöyle arkada bir sepeti var. Sepetin içine laylon koydum ben. Üstünü kapatıyorum gece. Ee, sepet de oldukça derin, geniş bir sepet. Şöyle arka bagajı da buradaki kontak anahtarından açıyoruz. Ama bu iş tek elle yapılmıyor. Bunu açtığınızda şu koltuğu da yukarı doğru kaldırmanız lazım. Hemen ben bir elimle anahtarı çevireceğim, bir elimle buradan bunu kaldıracağım. Şu şekilde bagajı açıyoruz. Şu paspas katlanmış, hemen düzelteyim. Şöyle bunun da içine bir paspas var. Bu şarj aleti. Ee, bisiklet on saatte şarj oluyor. Yani gece koyduğunuzda on saat sonra şarj oluyor tamamen. Ve altmış kilometre menzil yapıyor. altmış kilometre yol yapıyor. Yokuşlarda da videonun sonunda göreceksiniz. Oldukça güzel çıkıyor. Yani o açıdan güzel. Bagajda arkadaşlar yine bir hatasını keşfettim. Bakın şu çıkıntı, şu çıkıntı var ya. Bakın şöyle girerken gördüğünüz gibi o da yer kaplıyor. Yani şu çıkıntıyla şu çıkıntının arasını kullanabiliyorsunuz. Tam olarak diplere yükleme yapamıyorsunuz. O da bilginiz olsun ama oldukça üç tekerlekli araç için geniş e, saklama alanları var. Ve yine bu bagajı, yani arka koltuğu açık bırakarak kasa olarak da kullanabiliyorsunuz. Yani illa biri oturması gerekmiyor. Kasa olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi lastikleri, jantları da bu arada arkadaşlar alüminyum jant. Bazı yerlerde çelik diye duyuyorum. Çelik değil, alüminyum jant.
Şöyle hemen arkasını göstereyim. Arkasında sinyal ışıklarımız var. Ortada plakalık için ışık var. Ben buraya plakayı daha takmadım. Takacağım yakın zamanda. Efendime söyleyeyim, altında şöyle göstereyim, motorumuz var. Motor oldukça büyük. Yani benim gördüğüm elektrikli araçların motorundan daha büyük. Şurada şase numarası falan yazıyor. Şimdi arkadaşlar teknik olarak anlatacağım bir şey kalmadı. Biraz da genel bahis yapayım az önceki gibi. Tek şarjla altmış kilometre yol yapıyor. Yani ben genel olarak yalnız da binsem, arkamda birisi de olsa hep o altmış kilometre menzili yaptığını gördüm. Ve tek şarjı on saatte oluyor. Elektrik faturasına da aşağı yukarı tek şarjın maliyeti üç T L. Yani altmış kilometre yolu üç T L'ye gidiyorsunuz. Bir de yine benim duyduğum kadarıyla, bir de daha önceki bisikletlerden aldığım tecrübeye göre bir buçuk iki sene ömrü var bir bu akülerin. Bir buçuk iki sene sonra gideceksiniz altı yedi bin lira verip bu pillerin tamamını yenileyeceksiniz. Hadi diyeceksiniz ki o zaman arabadan veya motosikletten bunun ne farkı var? Şimdi arkadaşlar, hani aylık üç T L işte haftada iki üç kere şarj etseniz üç, altı, dokuz. Ayda dokuz, on, yirmi, otuz altı. Ben otuz altı lirayı saymıyorum bu hesapta. Saymak da bence hiç mantıklı değil. Onun için onu devre dışı bırakıyorum. Ha bu arada muayenesi üç yılda bir ve kimsenin çevirip muayene soracağını sanmıyorum. Yani muayene yaptırmasanız da bence olur. Ee, sigortası yok. Sigorta yapıl-, yapılmıyor. Ayrıyetten başka vergisi algısı da yok. Yani bir kere verirken noter ücreti ödüyorsunuz, başka hiçbir şey yok. İşte bunları göz önünde bulundurarak bu bisikletin tek masrafı bir buçuk iki senede bir altı bin lira yedi bin lira verip pil değiştireceksiniz. E bunun normal motordan artı kalır yanı ne diye soracak olursanız, bunun artı yanı şu arkadaşlar. Normal bir motosiklet benim sorduğum kadarıyla tecrübelerime göre diyorlar ki bir kilometresini elli kuruş yakıyor. Aylık misal ben işe gidip gelirken bin iki yüz kilometre harcıyorum. elli kuruştan ne yapar? altı yüz lira yapar. Aylık altı yüz. on iki ayda ne kadar yapar arkadaşlar? Yaklaşık altı bin, yedi bin beş yüz lira falan yapıyor. Bir senede. Bir buçuk senede ne yapıyor? Bir buçuk senede on bin lira yapıyor. Sadece yakıt masrafı normal bisikletlerde, motosikletlerde. E bir de o normal motosikletlerin motor bakımları var, yağ bakımları var, vergisi var, algısı var, her şey var. Hadi onları da ekleyelim. Ne yaptı? on iki bin lira para yaptı. Peki arkadaşlar, o motosiklette böyle rahat rahat üç kişinin oturabileceği ve koca koca saklama alanları olan bir yer var mı? O da yok. Bunları göz önünde bulundurduğunuzda on iki bin lira ona vermek yerine bir buçuk iki senede bir ben bunun pillerini yenilerim. Zaten bunun de, pili demek her şey demek. Pilini yenilediğinde ne oluyor? Sıfır araç oluyor. Her bir buçuk senede bir sıfır aracın oluyor. E daha ne istiyorsun? Şimdi bu kafayla düşündüğünüz zaman şu elektrikli aracı almak bence çok mantıklı. Ha, bir de bu hesap şöyle.
Ben ne dedim? İşe gidip gelirken dedim bin iki yüz kilometre gidiyorum. Ona göre on iki bin lira harcamış olurum normal motorla dedim. Peki bununla ne yapıyorum? Ben bununla sadece işe gidip gelmiyorum. on iki bin iki yüz kilometre artı sağa sola da geziyorum. Sonuçta bedava yani resmen. Elektrik bedava, bir tek pilleri şey bir buçuk sene gidiyor. O da belki daha da uzun gidecek ama kış şartlarında falan aküler donuyor, soğuyor, üşüyor falan. Onun için ömrü çabuk gidiyor. Yoksa bunların ömrü de uzun. Yani kısacası arkadaşlar, bununla istediğim gibi geziyorum ve sadece altı bin yedi bin ödüyorum. Ama onda kısıtlı bir yol gidiyorum ve on iki bin lira para ödüyorum. Yani yine son tercih size kalmış ama bence elektrikli araç, e, oldukça güzel. Size de bunu tavsiye ederim. Şimdiye kadar videosunu çektiğim araçların içerisinde de ben en çok bunu beğendim. Dediğim gibi bir farı sarı koymuşlar. Farını L E D'le değiştiriyorsunuz. Onun dışında yapacağınız fazla da bir şey yok. İsterseniz hani kış ayları için üstünde kapattırırsınız tenteyle. Misal, e, ben birisiyle anlaştım bugün. bin dört yüz T L'ye yanlardan demir çaktıracağım. Kaynaklattıracağım. Ondan sonra o kağıt toplayanların yaptığı gibi laylonlarla falan kapattıracağım. Güzel bir işçilik yaptıracağım. Velhasıl bin beş yüz liraya da onu halletmiş olsa kırk sekiz bin liraya geldi. kırk dokuz bin liraya geldi şu araç bana. kırk dokuz bin liraya araba tarzı bir şeyim oldu. İşe gidip geliyorum. Beni oldukça, e, iyi hissettiriyor. Yani benim işimi oldukça iyi görüyor. Size de tavsiye ederim. Hadi gelin şimdi yokuş testine geçelim. Şimdi arkadaşlar geldik yokuş testine. Şöyle göster bakalım Halil yokuş. Şimdi bu yokuşu çıkacağız. Şimdi arkadaşlar gördünüz, bu yokuş oldukça dik. Daha önceki testlerimizdekinin neredeyse iki, iki buçuk katı dikliğinde bir yokuş. Araç buraya gördüğünüz gibi oldukça rahat çıktı. Şu arkadaki zaten binanın yokuşla duruşunun dikliğinden bakarak buranın ne kadar dik bir yer olduğunu anlayabilirsiniz. Önceki videoda yorumlara yazmışsınız çünkü daha dik bir yer kullan diye. Benim yapabileceğim en dik yer burası şu an. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.